Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle birlikte R T X Survival serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Video geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videoda like atıp yorum atmayı unutmayın. Hemen şimdi dünyamız, e, dünyamıza girelim ve başlayalım. Evet, en son ne yapmıştık? En son e, temel itemlar yapmıştık. Bu bölümde biraz madenle ilgili olacak. Yani madende geçecek. Evet, tabii şu an gece olduğu için etrafta burada R T X açık değil galiba. Pardon, şöyle açayım onu da. Evet, R T X açana kadar ölmüşüm. Ee, bir saniye şöyle bir kere basayım. Heh, tamam. R T X açtık. Biraz etraf karanlık gözüküyor. Hatta çok karanlık gözüküyor. Şöyle yapsam ee, bir yere meşale koyayım. Bu arada bir kere öldük, evet. Onun farkındayım. Ya da ben direkt yerin altına gireyim en iyisi diyeceğim. Evet, şu anda tamam, sıkıntı yok. Biraz zor görünüyor ama. Bu arada arkadaşlar abonemiz de hızlı artıyor ve R T X serimizi de bayağı e, sevmişseniz teşekkür ederim bunun için. Ben de devamını çekeceğim. Hemen hızlıca bir yerin altına girmek istiyorum. Şöyle aydınlat-, aydınlatalım. Evet, şimdilik e, yerin altında birazcık zaman geçireceğiz. Evet, çünkü gece olduğu için malum. Şöyle biraz etrafı aydınlatalım. Zaten bu bölüm maden bölümü olacak. Madende geçireceğiz zamanımızı. O yüzden sıkıntı yok. Hemen fırınımızı koyalım. Ee, kömürümüz var mı? Var bir tane. Bakalım. Bir yemek pişirelim önce. Şu tahta kazmayı da pişirelim. Evet. Hemen şunu yiyelim. Bu arada karakterimi yaptım tekrar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alan biraz dar ama şöyle yapsam görünüyor. Bu şekilde. Evet. Hemen şunu da alalım. Ee, şimdi birazcık bekleyelim bir yemeğimiz varmış zaten. Hemen şimdi madene inelim. Tabi biraz sıkıntı olacak maden. Çünkü dört tane meşaleyle nereye kadar gidebileceğiz? Ee, şöyle şunları bir yukarı atalım. Biz yatak yapabiliyorduk bu arada. Ee, hemen yatağımızı yapalım. Önceki bölümden toplamıştık. Ben bunu unutmuşum. Hemen yatağımızı da şuraya bir yere koyalım. Ee, şöyle yapsak. Nedir? Yatağa erişile-, erişilemedi diyor. Şöyle yapsak.
Şurayı bir kapatalım. E, yatağı buraya koymayı deneyelim. Evet, uyuduk. Böylece yatağımızı da yapmış olduk. Tamam. Sabah oldu. Şimdi buradan çıkabiliriz ve e, kendimiz inmeyelim. Dışarıdan bir maden bulmaya çalışalım. Nasıl olsa en son sürümdeyiz. Her yer maden. Yani böyle düşünüyorum. Bunu kırmayayım şimdilik. Tamamdır. Evet. Gündüz olmuş ve creeper. Evet. Bir tık hasar yedik. Bir şey olmaz. Şurada bir bakalım, burada bir şey var galiba. Evet, bu arada evet, burası suymuş. Su da böyle gözüküyor bu arada. R T X ile birlikte. Ee, aslında şu yansımalar bir tık fazla olmuş sanki. Bence. Topraktan yansıması falan. Ee, bu bölüm ev yapar mıyız? Büyük ihtimal yapmayız arkadaşlar. Ee, ev yapmayız. Neden? Çünkü yani daha e, ev yapacak kadar odunumuz yok aslında. Toplarız ama evet, ilk bölümden ev yapmayalım. Madene inelim bence. Yani öyle düşünüyorum. Ee, şimdi bir bakalım. Etrafta maden bulabilir miyiz? Evet, bulamazsak e, kendim kazacağım. Biraz daha bakalım. Evet, sanırım yok buralarda. Yani şu an e, baktığım kadarıyla yok galiba. Kendimiz inelim. Bakalım nasıl olacak. Tabii biraz karanlık gözükecek maalesef. Ee, onun için de ben bence bir kendime gece görüşü vereyim. Eğer siz de yorumlarda vermeyi yani e, verme derseniz de ilerleyen bölümlerde vermem. Çünkü şu anlık vereyim çünkü meşale yetişmez yani böyle olmaz. Evet, böyle daha iyi. Şöyle bir gece görüşü verdim. Bu arada kazma kırıldı. Ee, tahtayla şöyle açalım bari. Evet. Devam edelim. Evet, artık derin kayrağa kadar, derin taşa kadar. Bunun adı neydi? Buraya kadar inmişiz. Ama etrafta bir şeyler yok. Ee, ne yapsak? Bir şeyler çıkma, çıkmadı şu an ama mağara falan. Ee, biraz daha aşağı inmeyeyim bence. Çünkü katman kayası büyük ihtimal. Şöyle bir toprak alayım. Biraz yukarı çıkalım.
Biraz da böyle devam edelim. Burada arkadaşlar kanalla ilgili e, önerileriniz varsa, yani gözlemleriniz varsa şunu düzelt gibi ya da videoda bir e, atıyorum küçük resim önerileri falan ya da video Minecraft oyun serileri, yani onu öneriniz varsa önerileri açığım, haberiniz olsun. Evet, yani öyle bir öneriniz varsa önerilere de açığım, haberiniz olsun. Zaten önceki videoda da söylemiştim ama yine de söyleyeyim. Videolarda kesme oluyor. Yani mesela ben atıyorum buradan kazıyorken arayı kestim mesela. Şurada oldum direkt. Orayı söyleyeyim şimdiden. Videolarda kesme oluyor. Yani ve biz bir şey bulamadık bu arada. Yani böyle kazıyoruz boş boş ama yine bir şey bulamadık. Anlamadım. Biraz daha gidelim. Evet, iskelet sesi geldi arkadaşlar. Büyük ihtimal bir şeyler var bu yalı, bu taraflarda. Şöyle ben de bir yiyecek bir şey pişireyim çünkü iskelet var. Tekrar ölmek istemiyorum. Ee, evet, taş kazmayı pişirdim şimdilik. Şey, tahta kazmayı, özür dilerim. Tamamdır. Oyunun sesi bir tık fazla ama size umarım fazla gelmiyordur. Önceki videoda çünkü azdı biraz. Ee, bakalım başka ne pişirebiliriz. Şunu odunları pişirelim. Tahtalara başka yapacak bir şey yok çünkü şu an. Ee, toprak şurada dursun. Belki önümüze bir şey çıkarsa şöyle kapatırız. Şunu da alalım. Ben şöyle kazıyım yavaş yavaş. Bakalım ileriye doğru. Evet, şu anlık bir şey yok ama bakalım ne olacak. Evet, ışık geldi. Demek ki burada, evet, benim kazmam yine kırıldı. Ee, evet yine hızlı hızlı kazıyorum ama bu video biraz sıkıcı olabilir çünkü maden videosu arkadaşlar, ama yani birinci bölümü sevmişsiniz. Bence bunda da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu arada farkı çok belli olmuyor ama yine de göstereyim. Kapalıyken bu şekilde. Yine de fark var bakın. Açıkken bu şekilde.
Bu arada bir ses geliyor ama yani e, maden iskelet sesi geliyor ama kendisini bulamadık şu an. Anlamadım. Büyük ihtimal hızlandırma değil de böyle araya bir e, direkt kat atarım. Yani bulduğum yeri keserim büyük ihtimal burayı. Yani video dışı bir şey olmadı, onu da şöyle söyleyeyim yani. Zaten seyirci moduna falan geçsem de sizlere söylerim. Bunda bir şüpheniz olmasın. Bu arada bulamadım, evet. Ve bu kazma da kırılacak. Ben hala bulamadım. Bu taraftan sanki ses geliyor ama evet, burası aynı yere çıkıyor. <laughs> Dönüp dolaşıp aynı yere gelmişiz. Nasıl oluyor bu? Neyse. Devam edelim. Ben bir seyirci modu açsam mı diye de düş- düşünmüyor değilim şu an. Bulamadık çünkü. Ee, bu tarafta da yok büyük ihtimal. Üste de çıkamayız artık bu saatten sonra, Allah. Yani hem de çıksak maden bulamayız büyük ihtimal. Burada çünkü var. Devam edelim biraz daha bakalım. Buluruz belki. Evet, bu böyle olmayacak. Ben bir e, seyirci modunu <laughs> almak istiyorum arkadaşlar. Maalesef. Çünkü başka çaremiz kalmadı. Yine yorumlarda şu belirtirsiniz al ya da alma diye. Ona göre almam. Bakalım neredeymiş bu arada. Evet, bayağı aşağıdaymış. Aslında çıkış var mıymış? Şöyle bakalım bir. Ee, bakalım yanına gitmeyelim. Çünkü yani bir elmas falan bulursak hile yoluyla bulmuş oluyoruz. Bunun da olmasını istemiyorum. Yani bir anlamı kalmıyor. Sadece şöyle bakacağım hani çok mesafe var mı diye ve bayağı aşağıda aslında. Sonra biz bir geri çıkalım mı acaba? Çıksak mı diye düşünüyorum. Ee, çok tarafa doğru gidersek aslında çok da mesafe yok gibi. O tarafa doğru dümdüz gidersek bakalım üst, üste çıkabiliriz aslında da. Üstte de çok mesafe var. Neyse. Biz bir şöyle bir geçeyim. Şöyle bir devam edelim bakalım. Bir tane daha kazma yapayım hemen hızlıca. Evet, bu video biraz e, sıkıcı oldu. Yani boş oldu çünkü hiçbir şey yapmadık. E, yani ben demir set oluruz diye düşünüyordum ama ben buraları zaten bayağı keseceğim. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü maden videosu e, çok boş oldu. Böyle kazıp duruyoruz, o yüzden anlamı kalmadığı için ben keseceğim. Şimdiden söyleyeyim.
Ben şuraya doğru bir hızlıca gideyim arkadaşlar. Kazıyım böyle. Sonra görüşürüz. Evet, bakır buldum bu arada. Ve enderman sesleri de geliyor. Bakırı çok gerek yok ama yine de. Ve cadı sesi de geliyor, evet. Yavaş yavaş geldik galiba. Ölmeyiz ve evet. Sonunda geldik. Bu arada zaten hızlandıracağım ama yolda göstereyim şöyle. Kesinlikle bir hile falan hiçbir şey yapmadım. Allah, korktum. Evet, burada bir korktum. Aradan çıkınca. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yemek pişirelim hemen hızlıca. Yarım kalbim var çünkü. Bakalım buradan çevirebilecek miyiz? Bu arada pişmiş et varmış, evet. Bu arada canlı yayınlara başlayayım mı arkadaşlar? Onu da yorumlarda yazın. Ee, canlı yayınlara başlasam izler misiniz? Çünkü çok katılı, katılan olmazsa bir anlamı kalmıyor. Şimdi şu biraz yemek pişirelim. İndireceğim zaten. Canımız da doluyor. Evet, umarım bir şeyler buluruz madende. Şimdilik yeter bu kadar. Evet. Hemen bakalım. Ee, wow. Allah. Evet. Öldük. Maalesef. Sıkıntı yok. Zaten en son sürümdeyiz. Hallederiz. Yani her yer mağara nasıl olsa diye düşünüyorum. Hemen ben orayı bir daha bulayım arkadaşlar isterseniz. Derine doğru kazıyım. Ya da şöyle etrafa biraz bakalım. Keseceğim zaten. Wow, evet. Sanki bir şeyler var gibi. Köylü zombi ne alaka? Ve öldüm galiba. Her yerden geliyorlar ama. Tamam. Ve evet, maden, maden buldum. Şurası galiba maden gibi tahmin ediyorum. Ee, yarım kalbim var, yiyecek bir şeyler. Ve canım dolsun bence, hemen gitmeyeyim. Maden yok ama şu an Allah. Şunun aşağısı maden gibi duruyor. Umarım öyledir. Hemen yine ben keseceğim burayı. Evet, kazma kırıldı ve sonunda bir demir buldum. Çok güzel. Hemen demir bulduk, onu alalım. Çok uzun sürdü ama nasıl olsa orayı hızlandıracağım ya da keseceğim. Hızlandırmayla olmaz, büyük ihtimal orayı keseceğim. Evet, demir bulduk. Evet arkadaşlar, bir küçük resim aldım. Onun için ekran, yani gece görüşünü falan sildim. Demiri bulduk en azından. Hemen demirimizi alalım, ilk demirimizi. Evet, çok güzel. Evet.
Çok iyi. Bayağı da çıktı. Evet. Yani bu videoda çok fazla bir şey yapamadık ama en azından bir maden bulduk. Yani demir bulduk. sekiz tane demir çıkmış, yani bayağı da çıkmış. Ee, bu demirleri pişirelim. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Zaten çok bir şey e, çok uzun süreceğini sanmıyorum. Bayağı bir keseceğim çünkü. Ee, bugünkü videomuz da bu kadardı. Artık bir dahaki bölümde pişiririz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoda like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.